Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dilara. Bugünkü videomda size şunu açıklayacağım. üç yüz abone olunca neler yapacağım? Kanalıma abone olmuşsunuz, like atmışsınız. Hemen videoya geçelim. Sizi seviyorum. Ha, elim böyle durdu. O zaman cevap bana başlıyor. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere benim üç yüz abone olmama çok az kaldı. Ben üç yüz abone olunca ya bakımlı köpek <laughs>
Oldu. Pinterest'e girdim, artık şey karakter yapabileceğim. Video mu çekiyorsun?
Evet.
Tamam tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben üç yüz abone olunca bakımlı köpek ve bakımlı köpek veya e, neydi, ayıcık, bakın bunlar ne?
Google'dan Pinterest'e girdim, artık şey e, kapak fotoğrafı yapabileceğim.
Aa, ne oluyor?
Disco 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 disco.
Bakımlı köpek ne?
Ki
Evet, ama kimse yok yemince. Bakımlı köpek veya ayıcıklar.
abi bak
Abi. <laughs> Arkadaşlar. Yani benim üç yüz abone zaten olmam çok az kaldı. Ben, aa, neyse. Beni üç yüz abone yapar mısınız? Olmama çok az kaldı zaten bildiğiniz üzere. Yani üç yüz abone olunca bunları yapacağım. Hatta belki üç yüz abone olmama zaten on abone falan kaldı. Yani on değil yirmi falan kaldı. Yani canlı yayın açmak istedim ama ben de canlı yayın maalesef açılmıyor. Ya neden? <laughs> Açılmadığı için
korkacağım oğlum. Dedim ki Pinterest'ten şeye gir, e, yani Google'dan Pinterest'e girdim diyorum Hasan abi diyor ya bana ne?
saman yesin. Abi saman ye. Neyse. Arkadaşlar, yani gerçekten benim üç yüz abone olmamı istiyorsanız lütfen yani arkadaşlarınızı bu kanala abone olur musunuz diyebilir misiniz? üç yüz abone olursam hatta sizinle buluşma yapabilirim. üç yüz aboneye özel video çekebilirim. Olur mu geldi lan? Ondan sonra mesela ondan sonra üç yüz aboneye özel başka şeyler yapabilirim. Mesela videolarda Çok çekerim. Videolarımı daha çok çekerim. Ondan sonra başka şeylerle uğraşırım. Yani mesela ben fazla video çekmiyorum fark etmişim. Çünkü benim e, depolamam dolmuyor video çekince. Doldurmuyor ama yirmi dört on öyle olursa üç mesela. Bence iyi yüklenir. Yine bana kafa attı.
Bura ay
Yani of, arkadaşlıkları kabul etmeyin.
<laughs> gerçek kapını şey burada kaç gigabyte olduğu nerede yazılıyor uygulamanın?
Oha, çırpı veriyor.
Ha?
Ne diyorsun ya? Gidip <laughs>
otuz bir M B olan mı? Dur.
bu ne? Aa, çırpı. Ne veriyor?
Söyleme.
Bu ne? Ver yanına. Çırpı diyeceğim, çırpı istiyorum. Yani arkadaşlar benim üç yüz abone oluşum böyle olacak. Yani gerçekten üç yüz abone olursam ben evde deliririm.
Yüklemek istemiyorum ya.
Gerçekten çok tatlı. Ve çok güzel.
Aa ya bir
Ben çırpı istiyorum. Çırpı çırpı.
çırpı bacak. Şey Maya demişti ya çırpı bacak kopmayın ya.
Valla bana tavşan verin ha.
Ya bilmem ama böyle uğraşırsın.
Neyse.
Uğraşırsın. Aman.
Arkadaşlar her canımda saklı.
Bak.
Öf, videomda bakıp dinlem canım ama canı çektim. Ya istemiyorum.
Arkadaşlar artık ben de video çekeceğim.
Git Arkadaşlar ablam çıktı.
Ekran kaydedicim var artık.
Ekran kaydedicisi var artık.
Mozi bir şey yazmış. Dur bakayım ben. Niye ettiğini ne? Tebrikler. Niye tebrik ettiğimi sorgulama, ben de bilmiyorum.
<laughs> Ne alaka? <laughs>
<laughs> Ne bileyim ben. Neyse giriş yapma.
Of, canım sıkıldı benim. Neyse arkadaşlar hemen bitireceğim.
Ne ya?
Takıldım lan. Oha. Bu video çekmiş bilmiyorum.
Allah.
Abi. Abi. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar sesini ifşa etmek istemiyor. Ondan konuşmuyor. Konuşsana lan. Merhaba de.
Abi konuş. Abi merhaba dedi ya herkes bana. Abi.
Niye?
Hı?
Bak girdim. Ana Ahmetcan'ın da mı yok lan orada?
Ahmet Can abi ihtiyacı. Eski gitti Ahmet Can'a. Ben sarsıntı yapmıyor. <laughs> Yarım dakika sarsıntı yapıyor. <laughs> Küfür etti. Oraya sizi diğer hanım. Hop bir git ya. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben kalın.
Kaç?
Bay bay. Bir de şu kişiyi bildirir misiniz?
Yo, Mary al.
Şu kişiyi bildirin Allah aşkına, beni takip etmeyeceğim. Hadi bay bay.
Yok.